Arkadaşlar merhaba. Ee, geçenlerde yaptığımız sınavın çözümlerini yapıyorum. Yani birinci dönem ikinci yazılının çözümlerini yapıyorum. Bakalım çözelim. Soru bir. üç doktor dört hemşire arasında seçilecek dört kişilik bir aşı ekibinde en az iki doktor kaç farklı şekilde bulunur? En az iki doktor istiyorsa ve dört kişilik grupsa iki doktor iki hemşire olur veya üç doktor bir hemşire olur. Başka bir ihtimal var mı? Yok. İki doktoru nasıl seçerim? üçün ikilisi, iki hemşireyi dördün ikilisi şeklinde seçerim. Artı üç doktoru üçün üçlüsü, bir hemşireyi dördün birlisi. Hesaplarsam üçün ikilisi üç, dördün ikilisi altı, üçün üçlüsü bir, dördün birlisi dört, on sekiz, dört daha yirmi iki. Soru iki. yirmi sekiz kişilik bir sınıftaki öğrencilerden on dört tanesi matematik, on tanesi fizik e, dersinden, altı tanesi de her iki dersten ödev hazırlamıştır. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin bu iki dersin herhangi birinden ödev hazırlamamış, hazırlamamış olma ihtimali nedir? Malum bizim kümelerle alakalı şöyle bir problemimiz var. Buraya alabilir miyiz? E, matematik birleşim fizik desek nedir? Matematiğin eleman sayısı artı fiziğin eleman sayısı eksi ikisinin kesişim eleman sayısı. Matematik ve fiziğin kesişim eleman sayısı. Matematiğin eleman sayısı kaç demişti burada? on dört demişti. Ee, fiziğinki ondu. Eksi her ikisi de altı idi. Ne yapar burası? on dört, yirmi dört, altı çıktı, on sekiz mi geliyor? on sekiz matematik ve fiziğin, fiziğin birleşimi. Peki ya, ya matematikten ya fizikten ya da ikisinden e, alanların sayısı on sekiz tane. Toplam kaç kişi var sınıfımızda? yirmi sekiz kişi var. Dolayısıyla yirmi sekiz kişiden on sekiz kişiyi çıkartırsam on kişi hiçbir şekilde matematik ya da fizikten ders hazırlamamış. Olasılık soruluyor. Olasılık durum neydi? İstenen bölü istenen bölü tüm durumdu. Kaç kişi bu sınıf? yirmi sekiz. Ee, istenen de kaç kişi? on kişi. Ne olur? Cevabımız on bölü yirmi sekizden beş bölü on dört olur. beş bölü on dört sadeleştirelim. Bu şekilde. Gelelim soru üçe. Şekildeki grafik yanan bir mumun boyunun zamana bağlı değişimini göstermektedir. Görüyoruz altmış santimlik bu mumumuz doksan dakikada erimiş. altmış santimlik mum doksan dakikada erimiş. Dolayısıyla e, buradan orantı kurabiliriz. Buna göre yakıldıktan kaç dakika sonra mumun boyu otuz altı santim kalır. otuz altı santim kalması için ne kadar yanması lazım? altmıştan otuz altıyı çıkartırsam yirmi dört santim yanması lazım. E, altmış santim e, yirmi dört dakikada yanıyorsa yirmi dört santim kaç dakikada yanar dersen, orantı kurarsam altmış çarpı x Eşittir yirmi dört çarpı doksan. Ee, bazı arkadaşlarımız sınavda gördüm yirmi dörtte doksanı falan çarpmaya çalışmışlar. Gerek yok bence. Sadeleştirme yapın. otuza bölerseniz burası üç, burası iki olur malum. Bu iki ile de bu on, yirmi, yirmi dört sadeleştirin on iki gelir. X ne olur? on iki kere üçten otuz altı dakika. Yani bu, e, otuz altı dakika sonra yirmi dört santimlik mum erir. Sorunun cevabı otuz altıdır. Soru dört. F R'den R'ye F üç x artı dört eşittir A artı iki x kare B eksi bir x C eksi üç fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre birim fonksiyon. Neydi birim fonksiyon? Hatırlayalım. İçi ve dışı bir fonksiyon, aynı olan fonksiyon. İçinde ne var? F üç x artı dörde baktığımda içinde üç x artı dört var. Dışında üç x artı dört olması lazım. Burada üç x artı dört var. Soruda neye eşitlemiş? Ona eşitleyelim biz. A artı iki x kare var. Ee, B eksi bir x var. C eksi üç var. E bakalım burada x karenin terim varken burada var mı? Yok. O zaman buranın sıfır olması lazım. Aynı şekilde x'in katsayısı b eksi bir iken x'in katsayısı üç, demek ki b eksi birin üç olması lazım. Ondan sonra sabit sayımız dört iken burada c eksi üç var. C eksi üçün dört olması lazım. A buradan eksi iki gelir. B dört gelir. C de yedi gelir. Çarparsak bunları eksi iki ile dört çarpı eksi sekiz çarpı yedi eksi elli. Evet arkadaşlar. Beşinci soruya geçelim. F iki x artı dört eşittir üç x artı beş olduğuna göre f'in tersinde on yedi kaçtır? Şimdi f'in tersinden on yediye diyelim ki a olsun. O zaman tersinde on yedi a'ya gelmişse f a nereye gider? on yediye gider. Şimdi sonuç on yedi olması lazım. Sonuç burası idi gidilen yer. üç x artı beşi on yediye eşitlersem, beşi karşıya atarsam üç x on iki, x eşittir dört gelir. X'in yerine dört yazarsam da şurayı bulmuş olurum. Ee, A dediğimiz iki x artı dörttü. A buradan kaç gelir? dört koyarsam iki kere dört sekiz, dört daha on iki. Benim cevabım ne olur? on iki olur. Altıncı soru. Ee, ifadesi binom açılımı soruluyor burada. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan dördüncü terim. Hatırlayın bunun bir formülü vardı. Ee, tabi burada önce n'i söyleyeyim bana. N kaç? yedi. Ee, baştan dördüncü terim sorulduğuna göre r artı bir eşittir dört diyordum. R buradan üç geliyor. E, genel formülümüzü yazıyoruz. yedinin n'in r'lisi, yedinin üçlüsü çarpı x yerine x üzeri dört gelmiş. X üzeri dördün n eksi r'nin kuvveti, yani yedi eksi üçüncü kuvveti, biraz karıştı şurası. Şöyle yapalım. R artı bir dört olsun. R üç olsun. Şuraya yazmış olayım. Ee, x'in x üzeri dördün yedi eksi üçüncü kuvveti çarpı şunun da eksi üç bölü x küpün e, r'nin kuvveti, yani üçüncü kuvveti. Yapalım. yedinin üçüncüsü, üçüncüsü arkadaşlar yedi altı beş üç iki bir diye açarsanız üç iki bir altı yapar, altıyı götürür. yedi kere beş otuz beş yapar.
Ee, şurası dört. dört kere dört on altı. X üzeri on altı. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi yapar. Şöyle yazayım isterseniz. Bölü x üzeri dokuz yapar. üç kere üçten x üzeri dokuz yapar. Düzenlersek de gençler otuz beş çarpı yirmi yedi kalsın o. otuz beş çarpı yirmi yedi. Başında eksi var. on altıdan da dokuz çıkartacağım çünkü bölme var. Üstler çıkarılır. X üzeri yedi gelir. Cevabımız bu şekilde bıraksanız kabul ederiz. Gelelim sekizinci soruya. F, G ve H fonksiyonları verilmiş. Bize bileşke fonksiyonunu soruyor. Çok basit bir soru. Ne yapıyorduk? Dıştan içe doğru, iç, içe doğru gidiyorduk. G'de bir bölü üç. Yani G fonksiyonunda x'in yerine bir bölü üç yazacağım. G fonksiyonu burada. G'de bir bölü üçü bulacak olursam ne olur? üç çarpı bir bölü üçten üçler gider bir gelir. Artık şurası bir oldu. Ee, F'te bire bakacağım. F bir nedir? Bakalım. Şurada yazarsam iki çarpı bir artı birden üç gelir. Burası da bir, üç oldu arkadaşlar. Şöyle diyeceğim. üç oldu. H üç lazım bana. H üç cevap olacak. Bu da üçün karesi olduğu için cevabımız dokuz gelecek. Bitti. dokuzuncu soruya bakalım. yediyi ve onu yer kapladığı için öbür tarafa aldım. F, işte tanım ve değer kümeleri, şey, görüntü kümeleri verilmiş. Fx'in kuralı verilmiş. Bu fonksiyon birebir ve örten ise n çarpı n kaçtır diye soruyor. Şimdi birebir ve örten fonksiyonu her zaman hatırlayın. Tersi olan fonksiyon demektir. Tersi olan fonksiyon. Şimdi adam buradan m'yi niye çıkartmış? Tanım kümesinden m'yi niye çıkartmış? Çünkü paydayı sıfır yaptığı için, hatırlayın. O zaman bu paydayı sıfır yapan değer m'ymiş. X'in yerine m yazarsam m eksi dört eşittir sıfır ise m eşittir dört gelir. Bitti. Şimdi adam tersinden beşi niye çıkartmış? O da şunun için. Fonksiyonun tersinin paydasını sıfır yapıyor. Fonksiyonun tersini bulmamız lazım o halde. Fonksiyonun tersini bulalım. Hatırlayın. Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabit sayının yerlerini ve işaretlerini değiştirecektim. Burada eksi dört var. Burada n var. Eksi dört yukarıya dört diye gelir. dört x olur. Eksi yedi bölü ee, n de aşağı gelince eksi n diye gelecek. X eksi n. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bu fonksiyonun tersini şu beş sayısı paydayı sıfır yapıyormuş. X'in yerine beş yazarsam beş eksi n eşittir sıfırdır. N eşittir beş gelir. O halde m ile n'nin çarpımı kaç yapar? yirmi yapar. Bitti. <clears throat> Grafikte iki, iki türde sorduk sınavda. Ee, kolay. Niye? Eğer fonksiyonun kendisi olursa x eksenine bakıyorsunuz. Ee, eğer tersi olursa da y eksenine bakıyoruz. Nasıl? F altıyı soruyor. F altı kime kime gitmiş bakıyorum hemen. Görünüyor değil mi? F altı kaça gitmiş? beşe gitmiş. Arkadaşlar direkt buraya beşi yazalım. F'in tersinde eksi üç. Artık nereden bakacağım? Y ekseninden bakacağım. Eksi üçe kim gelmiş bakıyorum. Eksi dört gelmiş. Bu da eksi dörtmüş.
F'in tersinde iki. ikiye kim gelmiş? Y ekseninden bakacağım artık gene. iki. Affedersin iki burada. Burası eksi iki. ikiye kim gelmiş? Eksi bir gelmiş. Burası da eksi bir. F eksi üç. Normal bakacağım. Eksi üç nerede? Burada. Eksi üç kime gitmiş? Bakıyorum eksi ikiye gitmiş. O halde yukarısı ne yapar? beş eksi dört daha bir yapar. Aşağısı da eksi bir eksi iki daha eksi üç yapar. Eksi bir bölü eksi üç. Eksi bir bölü üç. Bitti. Gelelim sonuncu sorumuza. Dikkatinizi çekmek isterim. Burada f x artı iki yazıyor. Yukarıdan farklı. F x artı iki yazıyor. Ne yapıyorduk? X'in yerine eksi beş verince ne gelmiş mesela? Eksi iki gelmiş. Şimdi bu şu demek değil. F eksi beş eşittir eksi iki manasında değil. X'in yerine eksi beş verince eksi iki gelmiş. Yani eksi beşi şuraya yazarsan, yazarsan ne olur? F eksi beş artı iki. Niye iki? Şu, şu ikiden dolayı. Yani f eksi üç olur. F eksi üç olur. O da kaçmış? Eksi ikiymiş. Bunu buldum. Şunu buldum ben. Eksi iki. F eksi biri nasıl bulurum? Tabii ki x'in yerine eksi üç yazar. Ee, eksi biri nasıl bulurum? Eksi üç yazarak bulurum. X'in yerine eksi üç yazarsam bakalım. Kaç gelmesi lazım? üç gelmesi lazım. F eksi üç artı iki. F eksi bir olur o da. Bu da üç olması gerekiyor. Şuraya yazayım diğerlerini. F ikiyi nasıl bulurum? X'in yerine sıfır yazarak. Malum şurası orijin sıfıra sıfırdan geçiyor. F sıfır artı iki yani F iki olur. Bu da sıfır olacak e, y değeri. F altıyı nasıl bulurum? Şurası dörttü galiba, ben yazmayı unutmuşum. Burası dörttü. X'in yerine dört yazarsam dört ile ikiyi toplarsam altı yapar. F altı. O da gene bakıyorum dördü verince sıfır geldiği için sonuç sıfır olacak. Yani e, birincisine eksi iki buldum. İkincisine üç buldum. Şunun ikisini de sıfıra sıfır buldum. E, sonuç ne gelir? Eksi iki ile üç toplarsam bir. Diğerleri de bir yaptığı için elimde eksilmemiş. Cevap bir. on tane sorunun da cevaplarını bulmuş olduk arkadaşlar. Ee, biraz hızlı bir çözüm oldu. Detayları öğrenmek isteyen arkadaşlar yorumlarda görüşebiliriz.